25 Şubat'ta yapılacak olan açık öğretim lise sınavları bildiğiniz gibi pandemiden dolayı bu sene online sisteminden olacak. Şu anda yanımda yeğenim Burak var. O da bana yardımcı oluyor. Ders seçmelerimi birlikte yapıyoruz. Öyle değil mi Burak?
Evet.
Evet. Burak sen kaça gidiyordun?
5. sınıf ortaokul.
Evet. Burak yeğenim de 5. sınıf ortaokula gidiyor ve şu anda benim açık öğretim lise sayfama girdi. Oradan ders seçimlerini yaptık. Kaç kredi toplamı yapacaktık Burak?
35.
Bulduk mu peki derslerimizin hepsini?
Evet.
Evet, 35 kredi toplamda derslerimizi seçtik. İnşallah 25 Şubat'ta başlayacağız. 1 Mart'a kadar bir süre verildi. Bu süre içinde dersleri bitirmek lazım. İnşallah hazırlıklı olduğumuz bir dönem değil ama inşallah da kazanacağız. Ben bundan eminim. Çünkü binlerce, milyonlarca arkadaşım bu sınavı bekliyordu. Ben de dahil olmak üzere. Kafamızdaki projeleri inşallah birlikte gerçekleştireceğiz. İnşallah Rabbimizin yardımıyla da bir yerlere geleceğiz. Rabbim sınava girecek tüm arkadaşlara da bizlere de zihin açıklığı versin diyorum. Allah'a emanet olun.
Kapattın mı dayı?